Hey, hazır mısınız? Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Adopt Me oynuyoruz. Adopt Me'de beş tane Urban Egg açacağız. Yanımda Alp var. Nasılsın Alp?
İyiyim Ziya, sen?
Sağ olayım. Arkadaşlar e, Ada yok videoda çünkü Ada hem kasamadı hem de evde değil şu anda, değil mi Alp?
Evet.
Evet arkadaşlar, e, bu video fikri benim aklıma geldi ve bilgisayardan çekiyorum. Çok mutluyum. E, nasıl?
Ekrana başladın mı?
Yok, başlamadım daha ekrana. Böyle gezelim, sorun yok. Evet arkadaşlar, e, ben aslında videoyu çekemiyordum. Alp'le aklımıza güzel fikir geldi. Çekebiliyorum artık. Çok mutluyum. Evet arkadaşlar, hiç vakit kaybetmeden hadi videomuza geçelim. Dur arkadaşlar, ekran geldi. Evet, ekran geldi arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz ekranı. Ee, e, şimdi Alp kampa gideceğiz arkadaşlar. Urban Egg açacağız. Yeni güncelleme, e, bu görevleri yapalım. Sonra size pet dükkanındaki arka planı da göstereceğiz. Adopt Me oynayanlar bilir.
Arkadaşlar e, Ziya'nın bilgisayarın ilk videosu galiba, değil mi?
Evet, en son Alp'lerin bilgisayarıyla çektiydim arkadaşlar. Bizim bilgisayar O B S Studio'da donuyordu, çekemiyordum. Ama şimdi çekebiliyorum. Evet arkadaşlar, ilk yumurtamızı e, şey olarak, şey yaparak açıyoruz. Kamp yaparak açıyoruz şimdi. Değil mi Alp? Çok mutluyuz.
Su görevi de vardı galiba seninkinin. Su görevi varsa evde.
Su görevi de var. Su görevi de var. Evet. Son bir görev kamp görevinde açılmasını istiyorum. Kamp görevinde açılmasını çok seviyorum.
Bu e, yumurtalardan daha önce açtık. Ziya'ya Ziya'nın üç tane ultra rare var bu yumurtalardan.
Evet arkadaşlar, üç tane ultra rare'im var.
Birini trade ile aldı. Benim ultra rare'im yok.
Ee, ama ikisini, iki tane var.
Aa, açılıyor.
Aha, Alp açılıyor. Alp'e ne çıkacak?
Come on.
Common çıktı arkadaşlar ya. Alp'e common çıktı arkadaşlar. Alp'e common çıktı.
Yanlış açılıyor.
Benimki de açılıyor. Açılıyor.
Rare.
Rare çıktı arkadaşlar bana da. Arkadaşlar çok iyi, görevimizin parasını da alalım. Bana common çıktı arkadaşlar. Yok, Alp'e common, bana rare çıktı arkadaşlar. Gördü, Hint Rare paraymış ismi. Şimdi ikinci yumurtamıza geçiyoruz.
Ya pet yerine ışından
Ne?
pet yerine ışından arka planı gösterelim.
Tamam, sana ışınlandım işte. Hızlıcasına. Arkadaşlar arka plan çok iyi.
Yani buraları göster.
Gezebiliyorsunuz ama buradan fazla gidemiyorsunuz. O kötü biraz.
Buraya kadar gezebiliyorsunuz. Ya gel buraya.
Buraya kadar gezebiliyoruz arkadaşlar.
Suç görevi geldi. Şimdi eve gideceğiz.
Eve gideceğiz arkadaşlar. Bakın çok iyi, çok falan.
Çok iyi tema. Danger Egg'de vardı ama o biraz göz yoruyordu arkadaşlar. Böyle şeydi.
Sen de bak, ben sana ışınlanayım.
Tamam, ben reset. Arkadaşlar ben pet odasını da düzenledim. Apartman aldık bu arada Alp'le ben. Alp almıştı. Sonra ben de aldım. Pet odası yaptım arkadaşlar. Çok güzel pet odası. Alp'inki acıkmış.
Aa, benim pet acık, acıktı.
Arkadaşlar bilgisayardan ilk videom olduğu için like'lara basmanızı çok mutlu olurum. Like'a basarsanız. İnşallah arkadaşlar Legendary çıkar Alp'e ya da bana. E, Alp'e de çıkarsa mutlu olurum.
İkisi de aynı anda açılıyor. İkisi de aynı anda açılıyor.
Evet arkadaşlar, ikisi de aynı anda açılacak. Önce kiminki açılıyor? Benim Martı çıktı.
Ultra Rare çıktı.
Martı çıktı bana.
Bana Uncommon, Ziya Ultra Rare. Ya Ziya çok şanslısın ya.
Arkadaşlar bana Ultra Rare çıktı. Martı çıktı.
Bana Uncommon çıktı.
Arkadaşlar e, benim bilmiyorum kaç tane Ultra Rare. dört tane Ultra Rare'im oldu. Ama
Arkadaşlar Ziya çok şanslı. Bu arada göre, ilk görev geldi. Benim yine aç, şey yapacağım.
arkadaşlar şimdi e, video biraz uzun olsun diye biraz bekleyeceğim. Görevleri yapmayacağım. Çünkü dakika çok az oldu değil mi abi ya? Biraz yavaş ya. Yavaş yavaş. dört dakika oldu daha, yavaş.
Ben şimdi şeyi alayım.
Abi görev gelirse yapma. Dur.
Geldi geldi, altın yumurtamı alayım, beraber yapalım aynı anda.
Yapma yapma, video uzun olsun.
Yok yok. Tamam, aynı anda yapalım diyorum işte sana görev gelince.
Ben de görev gelince ha. Görev gelmedi bana. Bu arada arkadaşlar ben kendi serverımıza girdik.
Benimki altta şu an.
Bu server neon yapma serverı. Neon yapıyoruz Alp'le burada. Değil mi Alp?
Ben, yani bana hiçbir şey çıkmadı. Bana bir common bir uncommon çıktı. Hayır, rare ultra rare çıktı şu şans.
Arkadaşlar buraya yazıyorum. Alp'in son yumurtasında Legendary çıkacak. Böyle çıkmasının sebebi var.
Aynen.
Ben öyle düşünüyorum yani. Videonun sonunda sonuncu yumurtayı açan Alp içinden common çıkar. Ziya Zort. Bra.
Ziya şeyi göstersene. Bu big, big kutudan çıkan arabanı. Onu gösteriyorum.
Ha arkadaşlar benim bir tane hikayem var. Ben U F O, bakın buradaki mouse'u gösteriyorum mouse'la. Burada U F O çıkmasını istiyordum. Bir kutu açtım. Bir de baktım arkadaşlar. Bir de çay içiyordum. Boğazımda kaldı arkadaşlar. Bu çıktı. Alp bin arabaya gezdireyim seni.
Legendary.
Alp'in de arkadaşlar bir milyon tane Legendary arabası var. Benim iki tane var.
Dört tane var arkadaşlar var.
Alp'in bende iki, Alp'in benden iki katı arabası var.
Arkadaşlar bu videodan adaya selam.
O kadar da fazla.
Bu videoyu Alp editleyecek. Kapak fotoğrafını görünce şahane. Aa, eğer sonda sana e, common veya uncommon falan çıkarsa, ben dediydim ya sana son şeyden legendary çıkacak.
Ha.
Oraya bra koysana, bra.
Bakarım.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Bence ben benim yumurtayı açayım ya.
Yok açma. Bekle.
Seninkine niye görev gelmiyor?
Bilmiyorum. Ben ortaya gideceğim arkadaşlar. Oraya gidince görev geliyor. Arkadaşlar videoyu en az on beş dakika ya da on dakika, on iki dakika falan yapıyoruz ki. Çünkü bunu WhatsApp'tan Alp'e göndermesi var. Onu göndermem lazım Alp'e benim. Gönderemezsem kendim yaparım.
Arkadaşlar aklımızda bir tane Adopt Me serisi var. Onun da gelmesini istiyorsanız bu videoya like atın.
Evet arkadaşlar, ilk o videoyu adaya atacağız. Adanın kanalına, ama çekemedik bir türlü o videoyu.
Söyleme ama. Formatı söyleme.
İnşallah. Tamam söylemeyeceğim, söylemeyeceğim. Formatı duymak istiyorsanız aşağıda yüz like bekliyorum. Gelmeyecek ama neyse. yüz tane abonem var.
Ya ben açıyorum.
yüz on dokuz tane abonem var. Bir, hepsi like atsa oluyor.
Açıyorum ya, açıyorum.
Aç. Bana gelmedi ama göre. Evet. Alp. Alp'in yumurtası yiyor ve açılıyor. Alp'in yumurtası ve aa, köpek çıktı. Bakalım neymiş? Rare çıktı arkadaşlar Alp'e.
Olmuyor arkadaşlar böyle.
Ben söylüyorum buraya. Alp'in sonuncu yumurtasından.
Arkadaşlar fark ettiğiniz benim enderlikler yavaş yavaş artıyor. Common uncommon rare. Şimdi ultra rare çıkması lazım.
Sonra da Legendary. En sonunda Legendary çıkacak Alp.
Bence sana bundan legendary çıkacak.
Çıkmayacak Alp. Her şeyini. Bak bundan biliyor musun ne çıkacak? Ee, hamam böceği. Arkadaşlar bende hamam böceği de var. Çok iğrenç. Bakın göstereyim size. Aa bu. Çok iğrenç. Hiç güzel değil. Bir de arkadaşlar burada uçan balıklar var. Onu Mega Neon yapacağım inşallah. Allah izin verirse. Hala yapamadım onu. Arkadaşlar benimkine niye görev gelmiyor? Çok sinirlendim abi. Gel sana bir tane vurayım. Çok sinirlendim. Olmadı böyle. sekiz dakikaya çıktı video. Dedim video biraz uzun olsun, çok uzun oldu.
Birazdan gece olacak, uyku görevi gelecek.
Oo, gece olana kadar.
Sonra duş görevi gelecek.
Ay bu videoyu sana göndermek var ya.
Uyku görevinde bunu açarsın, duş görevinde diğerini.
Ay bu videoyu sana göndermem lazım.
Ne?
İyi arkadaşlar, şarj mı bitiyor? Dur bakayım. Oo, şarj bitiyor, dur. Şarj bitiyor, şarj. Şarja takalım dur. Taktık. Arkadaşlar orada Windows tuşuna bastım, yani şey çıkmış olabilir orada, sorun etmeyin onu. Şarja baktım. Niye görev gelmiyor ya? Dur şeyi kapatayım.
Arkadaşlar benim elimdeki uçma şey Legendary bu arada. Tek Legendary oyuncağım.
Benim Legendary oyuncağım yok arkadaşlar. Dırırın, dırırırırırı, dırırın, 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 dırırın. Arkadaşlar yanında bir gözlük var, bakın şimdi bak bak. Neyse.
Gece olması lazım artık ya.
Hayda bu ne ya? Olmadı gece ya, Allah Allah. Ay bana görev gelmiyor, çok sinirlendim. dokuz dakika oldu video.
Ya gece olunca bütün petleri atacak biliyor musun?
Biliyorum.
Bak sen e, uyku göreviyle onu açacaksın. Sonra hemen uyku göreviyle bunu açacağım. Sonra sabahki, sonra duş göreviyle sen dördüncü peti açacaksın.
Ama gece olmuyor, gece gece.
En sonunda sabah gelen görev var ya, onda da sonuncuyu açacağız.
Arkadaşlar Facecam'in dakikası on dakika, videonun dakikası dokuz dakika oldu ya. Bu ne ya? Geçmiyor vakit.
Gece olması lazım.
Abi sen de gece olması gece olması lazım diye diye video on dakika oldu ya. Sunny. I need you again and me.
Tamam gece olur.
Aa, gece oldu arkadaşlar. Hemen reset atalım. Hemen reset. Reset karakter. Evet arkadaşlar, açılıyor yumurtamız. Açılıyor yumurta. Oley. Yumurtamız açılıyor.
Sen uyutma ya. Ben uyutmayacağım. Benimkini uyutma. Benimkini uyutma.
Yumurtamız açılıyor. Yumurtamız açılıyor. Yumurtamız açılıyor. Ne çıkacağız acaba? Uncommon çıktı arkadaşlar.
Tamam tamam.
Arkadaşlar uncommon çıktı ve eve birileri geldi.
Diğerini al, hemen diğerini al. Hemen diğerini al. Bir kere gel. Hemen diğerini al.
Arkadaşlar eve birileri geldi. Oha, eve birileri geldi. Olamaz. Olamaz, eve birileri geldi. Arkadaşlar eve birileri geldi. Ses çok olabilir.
Ya sus. Yarım saattir aynı şey ne söylüyorsun, anladık ya.
Biliyorum. Olsun, ses yapmasınlar diye diyorum. Ses yapmayın lütfen. Neyse. Alp hani ya duş görevi gelmiyor.
Ya bekle iki saniye.
Bekliyorum bir iki saniye. bir, iki, üç, dört.
Dıt dıt dıt.
Yox be. Ad gündən nə vaxt niyə?
Alp görev gelmiyor. Olmadı böyle.
Gəl göstər görüm. Hanı?
Arkadaşlar videodayız. Evet video video video. Arkadaşlar videoda birisi görsendi.
Ya sen yine şarkı.
Bir şey olmaz.
Aa, büyük
Abi videoda birisini facecam'de gördük. Onu sansürlersin, tamam mı?
Biz belə. Onu da baxdım, düşünürəm.
Tamam.
Geyim görüm nə
Kendisi bilerek gösterdi. Ben yapmadım.
çıxar, əziyyət verəcək.
Yine mi ya?
Yine aa bana da kaya güvercini çıkmış.
Arkadaşlar bana bir tane daha çıkarsa ben neon yapabileceğim artık.
Bana da çıkarsa yapacağım. İki tane yazdım ona. Dur. Şimdi bir, arkadaşlar bir tane şey kaldı yumurtam. Video zaten on iki dakika oldu. Arkadaşlar e, bir tane bir videoda bir şeyler göründü. E, onu Alp sansürleyecek, tamam mı Alp?
Tamam.
Tamam.
Ziya Facecam'i sol üst köşeye koyayım mı?
Ne?
Facecam'i sol üst köşeye koyayım mı?
Nasıl istersen Alp, videoyu editleyen sensin. Ama başlangıcı nasıl yapacağını biliyorsun herhalde.
Biliyorum.
Evet. Arkadaşlar aha Alp hızlı ol, pool partiye git. Alp hızlı ol. Alp hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol. Bir saniye be arkadaşlar bir saniye bekleyin, geliyorum. One minute.
Şundan şundan.
Evet arkadaşlar geldim. Bir yere gittim. Evet Alp'e teleportlandım. Evet arkadaşlar görevi yapıyoruz.
Bibi.
Çok iyi video.
Ben gördüm o.
Evet arkadaşlar.
Salam.
Evet arkadaşlar çok iyi video oldu.
Salam uşaqlar.
Şey almıştım.
Ne düşünüyorsun? Kimdesin? Bu?
Ad günümü almıştım.
Aa, çok güzel. Süper.
Evet.
Evet benimki açılıyor, çok az kaldı.
Benimki de açılıyor.
Babam gəl ki.
Ben dedik ben Ultra Rare'leri şimdi Ultra Rare'leri şimdi direkt.
Ziya bizim dünyadan değil o.
İndi o, o üstündən o şeyi də
Açılıyor.
Interesting.
Ziya.
Cins var, e. Cins.
Ultra Rare.
Pudrası var, o sənin.
Bana ne çıktı acaba?
Bunu niyə asmırlar ki, bu hala gəlsin?
O M-dir ona görə. Hə.
Evet bekliyoruz.
Qarası var da. Bunu paylaşacaqsan?
Hmm.
Paylaş, tam bir. Məni kəsmə.
Ya nereye gidiyorsun?
Gel.
Məni kəsmə.
Nereye gidiyorsun?
Aa dur lan unuttum.
Ya nereye gidiyorsun?
Bunun ətəyinə bir şey də vurdura bilərsən.
Erkək görmür. Yeni indi qarasını da dedim alın.
Ne çıkacak acaba?
Kimin? Tam sen gezirsən, hem de dost.
Ne çıktı?
Ver bir tane benim bakayım.
Martı.
Ver buna çık çık.
Yine mi güvercin çıktı?
Ay ata beğendin.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Bende iki tane güvercin var arkadaşlar.
Burayı kapatayım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı.
Təsadüflər nəticəsində yaranır hər şey.
Buradan kanala abone olmayı, buradan da videoya, öbür videoya geçmeyi unutmayın. Bay bay.